Leydim. Leydim.
Çiyan!
Leydim.
Çiyan!
Leydim.
Çiyan! Sana niye işkence ettiler?
Leydim. Nereye gittiniz? Neredeydiniz?
Bağışla. Bu benim yüzümden oldu.
Böyle söylemeyin lütfen.
Cariyeli. Hizmetkar Çiyan'ın işkence altında çektiği tarifsiz acıları merak ediyorsanız bunu sizin de deneyimlemenizi sağlayabilirim.
Biri cezalandırılacaksa o zaman beni cezalandırın. Onun bunda bir suçu yok. Saraydan çıkmak benim kararımdı.
Bu zindana düşen hiç kimse buradan elleri ayakları yerinde çıkmamıştır. Lady Li bunu tecrübe etmede istekliyse size nasıl bir şey olduğunu tattırabilirim. Muhafızlar, onu işkenceye hazırlayın.
Hanımıma dokunmayın. Ona el sürmeyin.
Çiyan!
Leydim, lütfen.
Çiyan! Çiyan!
Leydim. Hayır. Dokunmayın ona. Lütfen bırakın gitsin. Lütfen bırakın.
Majesteleri geliyor.
Neler oluyor burada?
Majesteleri.
Ben işkence emri verdim mi?
Ee, efendim, ben sadece tutukluluk kurallarına göre hareket ediyordum.
Çöz onu, ne bekliyorsun?
Emredersiniz. Hemen. Muhafızlar, çözün onu çabuk.
Baş
Baş üstüne. Baş üstüne.
Ben Cariye Li ile yalnız konuşacağım. Hepiniz gidin.
Baş üstüne.
Bana söylemeni istiyorum. Saraydan neden yalnız çıktın?
Majesteleri bunu biliyor. Saraydan önce özgür bir hayatım vardı benim. İstediğim yere gidebilirdim. Saraya girdikten sonra sokaklara çıkamıyor ve gezemiyorum. Kılıç talimi bile yapamıyorum artık. Bu benim gibi biri için oldukça sıkıcı.
Yani izinsiz ayrılman sırf kılıç talimi için miydi?
Nereye gittin?
Biraz etrafta dolaştım. Özel bir yere gitmedim.
Kiminleydin?
Kimseyle.
Bu sarayın güvenliği sıkıdır. Tek başına nasıl çıkabildin? Gerçekten yardım eden biri yok muydu?
Çocukluğumdan beri kılıç eğitimi aldım. Bir yere gitmek istesem, cüret edemez miyim sanıyorsun?
Tamam. Diyelim ki haremdeki odandan çıktın. Saray avlusuna kadar geldin. Orada da muhafızlar var. Onları nasıl aştın? O kadar kapıyı nasıl geçebildin? Çıkmayı uzun zaman önce mi planladın? Neden şimdi gitmeyi seçtin? Neden bunu hala Tianmin'e hamileyken yapmadın?
Düşük yapmaktan korktuğum için.
Peki ya şimdi? Burayı bir han gibi görüp istediğin zaman gidip gelecek misin? Yakalarsan bir şey olmayacağını mı? Ceza vermeyeceğimi mi düşündün?
O kadar küstah değilim. Majesteleri suçlamalarında haklı. Diyecek sözüm yok. Majesteleri cezalandırmak istiyorsa kabul ederim.
Cezalandırılacağını bildiğin halde niye geri döndün peki?
Tianmin için. Saraydan çıkmadan geri dönmeyi planlamıştım.
Bana bir şey söylemeni istiyorum. Talim için nereye gittin? Hala gözlerimin içine bakamıyorsun değil mi? Görünen o ki gücünü hafife almışım. Bugün itibariyle sarayda bazı değişiklikler yapacağım. Giriş çıkışlar sıkı denetlenecek. Haremde yeniden otorite sağlanacak. Benim için hiç kolay olmayacak. Jago!
Emredin efendim.
Onu zindana kapat. Böylece yaptıklarından pişmanlık duyabilir. Benim iznim olmadan kimse ona işkence etmeyecek.
Baş üstüne.
Duydunuz. Lady Lee'yi zindana kapatın.
Baş, Baş üstüne.
Cihan! Cihan!
Leydim.
Cihan! Cihan!
Ben iyiyim.
Cihan! Üzgünüm. Bu benim suçum.
Leydim. Yalvarırım böyle söylemeyin lütfen. Hatalı olan benim. Görevimi yapamadım, size iyi bakamadım.
Cihan! Saraydan ayrılan benim. Nasıl seni suçlarlar?
Sizin için her şeyi yapmaya hazırım Leydim gerçekten. Sizi incittiler mi yoksa?
Döndüm artık. Kimsenin seni incitmesine izin vermem.
Jin ben... Um,
Ben iyiyim. Sadece beni yalnız bırak.
bütün gün bir şey yemedin. Ne dersin? Senin için bir şeyler hazırlayayım mı?
Aç değilim. Sen ye.
Jin, ne diyeceğim? Kılıç talimi yapalım mı?
Talim mi?
Evet. Kılıç talimi sadece bedenini daha güçlü ve sağlıklı kılmaz. Endişelerini unutur, odaklanırsın. Şu an senin için en uygun seçenek bu gibi görünüyor.
Güçlü ve sağlıklı. Kılıç ve dövüş sanatları. Talim yapmanın anlamı ne? On yıldan fazla kılıç eğitimi aldım. Bugün değil ustamın intikamını almak, sevdiğim kadını bile koruyamıyorum. Sen tek başına talim yap.
O zaman pazara gitmeye ne dersin? Ne biliyor musun? Geçen gün orada bir çift kuş görmüştüm.
Sen yalnız git.
Hadi ama tek başıma gidersen bu çok sıkıcı olur. İnat etme. Gel benimle dedim sana. Kalk hadi.
Sana gelmeyeceğim dedim. Len, bağışla beni. İyi niyetli olduğunu biliyorum. Ama böyle şeyler yapacak durumda değilim. Lütfen beni yalnız bırak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.